iki bin yirmi dört fuarı e, nasıl geçti? E, ilk iki gün çok hareketli ve geniş bir coğrafyadan bir e, müşteri kitlesiyle karşılaştık. Türkiye'den de çok talep e, güzeldi. Başarılı bir fuar. Bugün de son günü, yoğun bir katılım bekliyoruz. Birazcık ürünlerimizle alakalı bilgi vermek istiyorum. E, üç A Composites levha e, üreticisi olarak termoplastik e, grubuyla önce biraz bilgi vermek isterim. Şöyle akrilik ürünlerimiz Krulux akrilik, dökme akrilik, Perspex marka dökme akrilik, Solid polikarbonda Impex, P E T G'de Hypex, polistiren e, levhalarımız var. Bunlar termoplastik grubu olarak nitelendirebiliriz. Daha sonra e, Alcobond'un, orijinal Alcobond'un kardeşi olan Dibond, aynı fabrikada üretilen e, ürünlerimiz mevcut. E, daha özel böyle e, polistiren e, levhalarımız var post-pop üretimleri açısından. Bir diğer e, önemli bir ürün gamımız e, orijinal Forex, İsviçre üretimi olan. E, burada endüstriyel e, serimiz ve Forex Classic, e, otuz otuz beş yıldan beri sektörde olan ürünümüz mevcut. Daha sonra e, geniş bir kağıt grubumuz oluştu. E, bilinen Kappa Alman malı, e, Dispa e, kağıt levha grubumuz. Türkiye'de çok e, iyi bilinen Foamix e, fotobloğumuz. E, en son olarak gruba ilave olan Sweatboard petekli karton panellerimiz var. Bunların en büyük özelliği üç boyutlu uygulama yapabiliyor olmamız. Burada da çok güzel bir fuarda sergimiz oldu oturma grubu olarak. Ee, çok teşekkür ederim.